Arkadaşlar, bugün sizinle bir atıştırmalık videosu. Böyle bir Oreo Tofita'nın küçük şekerleri, bakalım içinde ne olacak. Bir tane de böyle bir alnı var. Bu bir nasıl söylesem unuttum da adını. Evet, biraz sesim tutkun gelebilir çünkü sesim biraz kısıldı. O yüzden ilk olarak Tofita ile başlamak istiyorum. Bunu açalım. Güzel güzel. Aa, içine ambalajlı şekerler çıkıyor. Böyle ambalajı var. Şimdi açalım ambalajını. Bakalım nasıl çıkıyor. Birini de deneyeceğim. Bakalım iyi mi çıkıyor. Çiğnedikçe bu yedikçe çiğniyorsun, sonra eriyor ağzınızda. Artık boğazınızda kalmıyor. Evet. Biraz hastayım. Orayı açacağız şimdi. Bakalım. Orayı açtık. Bizi oraya karşı içi beyaz krema dolu. Evet. Hemen bunu tadacağız. Aa, önümüzdeki bitmeli. Evet, üstüne yazıldığı gibi çevir, tat, batır. No, korumasını tadalım. Çok güzel. Evet. Nasıl bir şey anlatamam. Denemenizi çok tavsiye ederim. Hoşçakalın ve gelecek videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.